Al! Al canımı! Az evvel ülkemin yarısını aldın. Al indi! Doy! Bir hanı en zayıf anında al! Bunu neden yaptın? Pençe. Az evvel seni tahtından indirip canını almadıkça durmayı izlediydin. Neden canımı kurtardın?
Daha vereceğin hesaplar var. Batuga Tekin'im seninle konuşmak ister. Batı Gök Kağanlığı hakkında.
Yok. Ben savaşmak isterim.
Savaş. Türk bekleriyle mi savaşırsın?
Ülkemi kurtarmak için savaşmak isterim. Aya, orduya gidiyoruz. Pençe, Batuga'ya söyle. Teyzesi olacak o Çolpan Hatun'un canını alırsan bana kızmasın.
Sen de Çolpan Han gibisin. O da incitir, karşındaki incitmiş gibi yapar. Az önce Gök Tengri'ye yakarırdın ya. Seni inciten Gök Tengri değil, onu inciten sensin. Türk beklerinin canını alarak yurdunu yitiren sensin. Başkası suçlu değil.
Boy beklerinin çerilerini de keseceğim. Haydi. Sen.
Kahırlar olsun, savaş çıktı.
Haydi. Batuga'ya söyleyelim.
Ne yaparsın Balamir? Pekmez görmüş bala gibi şensin.
Yeni yurt kuran han gibi şenim. Çolpan Hatun. Yeni devletin adını düşünürdüm.
Buna han tahtında karar versin Balamir. İmdi erkendir.
Han kişi benim. Buna ben karar veririm.
Kurultay karar verir hana. Yeni devlete yeni töreler mi türetirsin?
Kurultay mı istersin?
Bunu töre ister Balamir.
Yeni devletin tahtına mı göz dikersin Çolpan Hatun? Kurultay yapsak karşıma han adayı olarak mı çıkacaksın?
Ulu Ece olarak çıkacak değilim ya. Çıkarsam han adayı olarak çıkarım. Ama başka adaylar da çıkabilir. Kim bilir?
Ho! Banço'yu tutsak çadırına bağlayın. Tutkun, Batuka Tegin nerede?
İçeride. Kır çiçeğin ulu ece olma düşleriyle uğraşır.
Babama katılalım. Ha? Ondan sonra sen han olursun. Ne dersin?
Ülke bölündü, ülke. Bir kere de kendini düşünme.
Kırçiçek Bikem. Hani baban seni öldürürdü?
Şimdi o zafer sevinci içindedir. Tam bağışlanmak için yalvaracağımız vakit. Haydi. Batı Gök Kağanlığı'na gidelim.
Gel benimle. Alpagu Han savaş ilan etti.
Kahırlar olsun.
Bir şey yapmamız gerek. Yoksa çeçeğe iş kalmaz. Savaş bütün obaları kana bular.